Ankaralı, bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı.
Oturamıyorum. Oturamıyorum musun sen? Kenara geçeyim mi? Oturamıyorum. Kenara geçeyim mi?
Ne toprağız ne de taş, ne diyor bak vatandaş. Ne toprağız ne de taş, ne diyor bak vatandaş.
Telefon oynatma, video çekiyor.
Mertliğine övünen Ankaralıyız biz kardeş. Mertliğine övünen Ankaralıyız biz kardeş.
Kanalına yüklüyor. Herkes izlesin diye.
Ne paşasın ne paralı, olsa da bahtın karalı.
Herkes izlesin diye.
Bu alemin bir tek sensin Ankaralı.
İzliyor.
Ne paşasın ne paralı, olsa da bahtın karalı.
Şaka bırakmıyor ki aşk. Sensizken kendimden geçtim yolu uzaklara. Aşk gidip dönmemek mi, böyle özlemek mi, yok mu mutlu bir son? Vurulup ölmemek mi? Ara ara sanki deyip çıkar boğulmadan. Azalır mı acılar, sarılıp anılara yorar ayrılığın yükü geçip üzerimden. Başa sarıyor niye? Yetmiyor yine geceler, sanki unutmuş doğayı bize güneş. Anla şu çilemden, geçtim bu bedenden, yine seni beklerken. Çekip gidemez kalp böyle tükenirken, kırılıp dökülür. Ara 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 sanki deyip çıkar boğulmadan. Ara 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 dolu yaralarca sara sara. Ara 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 sanki deyip çıkar boğulmadan.
Toz lan toz. Aras. Bezin tozu çıktı.
Sıra altında iyi çekmez kamerayı.
Of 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 of. Giderken tuttu beni, eğildi beni. Ne vefasız yar imiş, ne de tuttu beni.
Nerede bakma kesin.
Ha dur bir dakika Deren. Az kaldı.
Yok, geri gel. Başka bir yol.
Dağlar dağlar
Önüne bak. Sen önüne bak.
Aman mı sardı, başım mı döndü, yoksa gücüm aynadı geçti mi? Aman mı sardı, başım mı döndü, yoksa gücüm aynadı geçti mi?
Tavşan yapan var, köpek yapan var ağaçlarla.
Derdine boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Köpekmiş gibi kesiyor öyle, resim gibi çiziyor.
Kemerinde havası var, soyu sopunu bekliyorum, arkasında paşası var.
Şeye baktım. Gel şuradan gidelim. Gel gel şu uçağı görün uçağı.
Park nerede kaldı? Allah Allah.
İleride. Evet, evet.
Hoşça kalın.